Herkese merhabalar, Kolayca Paylaşımlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Kıbrıs tatlısı tarifiyle karşınıza geldim. Dilerseniz hep beraber tarifimizin yapımına başlayalım. Öncelikle şerbetinden başlamak istiyorum. 2,5 su bardağı suyumu güzel bir tencereme aldım. Hemen üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave ederek güzel karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Şerbetimin soğuması lazım. Daha sonrasında muhallebisinin yapımıyla başlayalım. Bir tenceremin içerisine yarım litre süt, 2 yemek kaşığı kadar un ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta. Bunları güzel karıştırıyorum. Ocağıma alıyorum. Kaynamaya yakın üzerine bir paket vanilya, bir kaşık tereyağı ekliyorum. Bilindik bir muhallebi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi kekimizin yapımından tarifimize devam edelim. Oda ısısında bekleyen 2 tane yumurtamı derin bir kasemin içerisine aldım. Üzerine yarım su bardağından biraz az toz şeker ekliyorum ve mikserle en yüksek derecede çırpıyorum. Çırpmış olduğum yumurtalarımın üzerine bir su bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı ceviz ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ. Tekrardan karıştırıyorum. Şimdi düşük ayarda güzel karıştırıyorum. Hemen üzerine bir su bardağı galeta unu ekliyorum. Yarım su bardağı normal un ekliyorum. 2 paket kabartma tozu ekleyerek tekrardan karıştırıyorum.
Kek harcımı güzel borcamıma aldım. Şöyle bir spatula yardımı ile düzeltiyorum her tarafına gelecek şekilde. 180 derece fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişiriyorum. Gördüğünüz üzere kekimiz fırından çıktı. Ilımasını bekledim. Şimdi öte yandan daha önceden yapmış olduğum şerbetimi her tarafına gelecek şekilde üzerine boşaltıyorum. Şerbetimin tamamını döktüm. 5 dakika kadar çekmesini sağlıyorum. Ve sonrasında tereyağı eklemiş olduğum muhallebimi kekimin üzerine boşaltıyorum. Bir spatula yardımıyla tekrardan düzeltiyorum. Dolapta 15 dakika kadar dinlendiriyorum. Evet, dinlenmiş olan tatlımı dolaptan aldım. Daha önceden bir paket krem şantiyi bir çay bardağı süt ile karıştırdım. Onu da üzerine ekliyorum. Bir pasta bıçağı yardımıyla düzeltiyorum. Düzelttikten sonra şöyle bir aparat alarak şeklinin daha güzel olabilmesi için düzeltiyorum. Gördüğünüz üzere şekil gayet güzel olmaya başladı.
Şöyle bir peçete yardımıyla kenarlarına fazla gelen kısımları alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. Sizler dilediğiniz süsü kullanabilirsiniz. Tatlımızın daha güzel ve şık görünebilmesi için. Şöyle üzerine Antep fıstığı ekliyorum. Evde nar varsa nar da çok yakışacaktır. Hemen nar ekliyorum ve tarifimi tamamlıyorum. İnanın ki çok güzel ve şık bir tatlı oldu. Sizler de İnşallah beğenir ve denersiniz. Eğer ki bu tarifimi de beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirim zilini açınız ki diğer tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Tarifimin altına bolca yorumlar bekliyorum sizlerden. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, kolayca paylaşımlarda kalın.